Öyle de başlaması mümkündür.
Evet değerli arkadaşlar. Ee, bugün bizim Özkan'la beşinci on dokuz Ekim'imiz.
Evet, beşinci on dokuz Ekim'imiz.
Ee, çok ilginç bir şekilde on dokuz Ekimlerimizin hepsi çok kötü geçti bugüne kadar. İlk defa bugünümüz çok stabil ve normal geçiyor. İlki neyse hatırlamak <laughs> istemiyorum zaten düğün çok <laughs> o çok kötüydü.
İlki düğünümüzdü zaten. Evet. <laughs>
Ee, ikincisi de o da çok kötüydü.
O da koronaya denk geldi. Değil mi?
Evet.
İkincisi ve üçüncüsü koronaya denk geldi.
Evet. Dördüncüsü, e, İstanbul'daydık ve Özkan'ın annesi rahatsızdı. Yine tatsızdık yani, tadımız yoktu. Bu yıl şimdi, e, annesinin tedavisi bitti. Annesi iyi çok şükür. E, bugün Özkan'ın Kanada vizesini tamamladık. Başvurusunu yani. Allah söyledi bakın vizemiz çıkarsa inşallah.
Evet.
İnşallah bir sonraki vizemiz, e, bir sonraki on dokuz Ekim'imiz inşallah Kanada'da olur. Vancouver'da. Kuzey ışıklar altında. E, niyetimiz o, duamız da o. Bugün benim için çok güzel bir gündü. Ee, sabah Özkan bana kahvaltı hazırladı.
<laughs>
Patatesli yumurta yaptı. Sonra
Ama bunu, bunu sen istedin değil mi?
evet, ben yani sipariş üzerine yaptı. Uzun zamandır yemiyordum çünkü.
Ve gerçekten çok güzel yaparım.
Çok güzel yapmıştı.
Evet.
Ee, sonra beraber kahvaltı yaptık. Sonra gölete gittik. Orada ben bir sürpriz bekledim. Kesin dedim burada bir gençler ayarlayıp bir böyle bir şeyler patlatacak falan. Olmadı öyle bir şey.
Ama <clears throat> ben bunu daha sonraya sakladığım için yani. Bunu çok daha güzel bir zamana sakladım. Aslında düşündüm gerçekten yani, e, bunu yapmayı düşündüm. Hatta birkaç tane bungalov evle görüştüm Facebook'tan ve Instagram'dan. E, şey ayarlayacaktım. Ama oraya ulaşım biraz zor olduğu için biliyorsunuz yani şehir içinde yok çok böyle. Kendisine de gösterdim zaten.
İnandım, ben de ikna oldum. Sonra, e, oradan gölette işte çimlerin orada oturduk. Eee,
Evet.
neyse.
<laughs>
<laughs> Tamam neyse. Sonra, e, gölette işte şey yaptık. Oturduk bayağı bir çay falan içtik orada. E, suyu seyrettik böyle, su gösterisi vardı ama o bize özel bir şey değil yani, belediyenin yaptığı bir şey, onu seyrettik.
Ama olsun, biz yalnızdık ve üzerimize alınmış olabilir.
Yani evet, çok keyifliydi. Sonra eve geldik, evde biraz dinlendik bayağı bir. Ee, sonra akşam yemeğine dışarı çıkacaktık. Ben dedim normal çiğ köfte yiyelim dedim. Yani çok masrafa girmeyelim.
<laughs> Fakir ya, vallahi fakir.
Özkan da dedi ki saçmalama Hatice dedi.
<laughs>
Ben de dedim o zaman tamam. Paraya kıyacağız dedim. Şu an ellerim titriyor arkadaşlar. Çok kötüyüm. Yedik yemeğimizi. Bugün bayağı masrafa girdik. Ama diğer taraftan düşününce de zenginim yani.
Olsun.
Allah'a çok şükür var yani.
<laughs>
Ona rağmen niye böyle bir panik yapıyorum? Allah'ım tövbe tövbe estağfurullah. Sen beni azat eyle ya Rabbim. Çok çok bilincim Sonra e, yemeğimizi yedik. Ne yedik? Pide yedik.
Evet. Ama böyle kavurmalı çok güzeldi.
Kavurmalı yedik yani. Hiç masraftan kaçınmadık.
Evet.
Kavurmalı pide yedik. <laughs> Ee, biraz şeydi, tuzluydu yani. Tuzluydu derken gerçekten fazla tuz atmışlar. Yani pahalı anlamında değil.
Yo, ben vallahi gayet beğendim ya. Tam benim damak tadıma göreydi artık. Bunu da ben tembihlemedim. Onlar kendisi yapmıştı.
Evet. Ee, sonra ben dedim Özkan dedim künefe yemeye gidelim mi dedim ama bir kere söyledim yani hani o da hemen kabul etti. Şu anda da çok böyle bir şeylik yaşıyorum. Ne derler ona?
Lüks bir mekanda.
Lüks böyle havalı bir mekanda.
Hatice Hanım yine e, fakir fakir konuşuyor. <laughs> Manyak.
Ben yine diyorum pahalı mıdır bunlar, şöyle mi böyle mi filan.
Evet ama bak menüye bakar mısınız ya hocam, şöyle ben bir çevireyim şunu. Burası e, künefeye hazırlık arkadaşlar. Şu anda künefeye, evet, künefeye hazırlık aşaması böyle yani.
Bu da süt bu arada. Bu arada inşallah biz de gerçekten hastanelik olmayız. Çünkü mesela süt normalde akşam içilmez arkadaşlar. Ağır olduğu için. Ee, kabus görmeye sebebiyet verebilir. Yediğimiz yemek de biraz ağırdı.
Ne yine kişisel gelişme kaydı. Ye- geçmeyelim oraya.
Yani hmm, dikkatli olmak lazım.
Hı.
Ha, bu arada bu e, pançomu da bugün Özkan aldı.
Evet.
Ee, pazardan aldık ama güzel yani bence.
Bütün gün ben giydim. <laughs>
Akşam da ben giydim.
Evet.
Hmm, bu kadar.
Evet. Bence güzeldi.
Ha, bir şey daha var. Necmettin abi bana şey hediye etti.
Aa evet, akşam da yemeğe gideceğiz. Ee, bizim bir tane oranın esnafı, herkes birbirini tanır yani. Sultanbeyli'de öyle bir şey var. Sonra duraktayken Hatice ile konuşuyorduk. Evlilik yıl dönümü olduğumuzu öğrenince, evlilik yıl dönümümüz olduğunu öğrenince de Hatice'ye elbise hediye etti.
Donumuz. Hayır, şöyle oldu. Şimdi ben normalde onlara bakıyordum. Normalde benim istediğim böyle hani giy çık var ya hani yazın. Ya ince, ince bir şey zaten sezon sonu. Yazın giy çık e, bir tane tunik beğenmiştim ben. Hani böyle işte bakkala makkala falan giderken e, pratik oluyor diye. Özkan da öyle şeyleri hiç beğenmiyor. Ondan sonra e, ya işte boş ver bir gün geliriz bakarız falan diye beni atlatmaya çalışıyordu.
<laughs>
<laughs> Sonra Necmettin abi de işte e, bak bunlara falan filan dedi. Sonra böyle laf arasında niyeyse görmemişler gibi dedik bizim işte bugün evlilik yıl dönümümüz. Aa öyle mi dedi, ben bunu sana hediye edeceğim dedi. Özkan dedi yok abi olmaz dedi işte işte kabul etmem şu bu filan. Ben de dedim ki niye dedim rızkıma dedim mani oluyorsun dedim. E, aldım hemen attım çantama. <laughs> Şu an çantamda duruyor.
Evet.
E, evet gerçekten çok uzun yıllardan sonra güzel bir on dokuz Ekim geçiriyoruz.
Evet.
Demek ki sabrın sonu selametmiş arkadaşlar.
Ne yapalım bundan, bunu V for Vendetta ile mi kutlasak?
Aa, evet çok mantıklı.
Kutlasak?
Ee, Özkan'ın en sevdiği film V for Vendetta arkadaşlar. Benim en sevdiğim film hangisi düşünüyorum. Alaaddin. Özkan hiç sevmiyor ama ben çok seviyorum o filmi.
Yo, sevmiyor değilim. Sadece saçma sapan Hint filmi gibi sürekli <laughs> sürekli böyle e, müzik çalıp dans ediyor Alaaddin filminde.
Dans ediyorlar öyle sürekli.
İzlemediyseniz tavsiye de ederim. Aslında güzel yani.
Ama bak Lucy de olabilir benim en sevdiğim film. Lucy, Lucy de çok güzel bir film. Geçen gün Matrix izlemeye çalıştım, ben uyuyakaldım. Çünkü ağır bir film.
<laughs> Ağır diyor ya.
Ama hastaydım.
Ma- Ma- Matrix'te ağır diyen insan da.
Hayır, ağır derken yani konusu ağır. Hastaydım bir de biraz o, o yüzden. Ama bunu sakin bir kafayla izleyeceğim Allah kısmet ederse.
Evet.
Özkan'ın en sevdiği film V for Vendetta. Gidince onu izleyebiliriz, evet güzel olur.
Evet. O zaman gidince V for Vendetta izliyorum. Bu arada ben konuşurken çerezin yarısını götürdüm Hatice konuşurken.
Evet. Evet, fark ettim onu, şey yapmıyorum.
Evet.
Salon çizgi, salon kadın çizgimi bozmuyorum.
Hmm.
Güzel bir an oldu.
Evet, bu bizim için bir anı arkadaşlar. Gerçi biz kimseyle paylaşmayacağız herhalde. Niye arkadaşlar diyorsa.
Paylaşabiliriz de.
Hatice Hanım, bu bizim bir anımız olsun.
Tamam, bu bizim anımız olsun.
Tamam.
Bu bizim YouTuber'lığımızda şey olsun. Hazırlık olsun. Ama bence çok güzel, çok süper bir video oldu.
Hazırlık.
Yani şöyle hazırlıksız
Gerçekten demek ki demek ki biz spontane insanıyız. Spontane video insanıyız.
yapabiliyormuşuz demek. Çok güzel oldu bence.
Evet.
Ben çok beğendim yani.
Bence de. Şu anda o ışığı görüyorum bize. Sen de görüyor musun? Bak ışığa bak.
Star ışığını görüyorum.
Tamamdır.
Bir sonraki on dokuz Ekim'de Vancouver'dayız inşallah ya Rabbim.
Evet.
Amin.
Bekliyoruz.